Ey İsrailoğulları! Lotus çiçeğini açacaktınız dokuz Kasım iki bin yirmi dörtte. Ad ve Semud'un yıldırımıyla perişan oldunuz. Bütün umutlarınızı kaybettiniz. Hedef on iki, bir yirmi sekiz. yirmi sekiz Ocak'ta için ne yaptık? Saatin geldiği o gün bir uyarı daha yaptık. Mesih korunuyor dedik, değil mi? Sizler biliyorsunuz. Ve biz size hatırlatmıştık. Rum on ikide saatin geldiği o gün, o karanlık ayda, ayın karanlık gününde yirmi sekiz Ocak'ta ne oldu? O saatin geldiği o gün umutlarını kaybederler. Rum on iki. Evet. Deccal Mehmet Akif Yağmur. Hala diretecek misiniz? Yanlış. Peki burada bir detay daha var. Başka. Şimdi ne var? Lotus çiçeğinin nasıl açılacağını göreceksiniz. Evet. Beş yapraklı. Şimdi Cebrail bize ne getirmişti? Beş getirmişti değil mi? Şimdi beşin ilmini aktaracağız. Başka ne var burada? Kenan, Dede Nevzat. Mıntıka temizliği yaptıracağız. Kaz eti yedireceğiz size, <laughs> merak etmeyin. Evet. Devam edelim. Açıl, susam açıl. Night Online, skill'ler açılmış. Skill'ler açılmış. Evet, ey İsrailoğulları. Deniz kenarındaki bu kente secde ederek gelin. Peygamberinize geleceksiniz, Muhammed, Hatemen Nebi Muhammed İsa Mesih'e secde edeceksiniz. Gelirken o boyunlarınızı eğerek geleceksiniz. Muhammed mı bekliyordunuz? Benim. İlyas mı bekliyorsunuz? Doğum tarihimi bilirsiniz, yirmi Temmuz. İlyas'ın günüdür değil mi yirmi Temmuz? İlyas benim. İsa mı bekliyorsunuz? Benim. Musa'yı mı bekliyorsunuz? Allah'ın günlerini hatırlatmadık mı? İbrahim beş. Musa benim. Mehdi mi bekliyorsunuz? Benim. Adem mi bekliyorsunuz? Benim. İlk ve son benim. Bunu zaten anladınız. Bakara suresi ayetlerinde biz demiyor muyuz size? Bu kapıya, deniz kenarındaki bu kente, bu kapıya secde ederek geleceksiniz. Aksi halde ne olur?
Yüzdükçe yüzenlere, yarıştıkça yarışanlara, soluk soluğa koşanlara rezillik olur bu dünyada. Bütün dünyaya rezillik olur. Çocukların eğlencesi olacaksınız. Çocuklar gülecek hallerinize. Çok eğlendireceğiz çocukları. Yeterince eziyet yaptınız değil mi yavrularımıza? Evet. Şimdi ne dedik? Deniz kenarındaki kente secde ederek gelirsen ne olur? Bakın Allah'ın ilmi sonsuzdur. Bulunduğumuz yerde her yerden mesaj vardır. Aden cennetlerine gidersiniz. Aksi halde ne olur? Koşarken bulursunuz kendinizi. Soluk soluğa hem de. Lotus çiçeğinin açtığına şahit olursunuz. Sonra ne var? Mıntıka temizliğine başlarsınız. Evet. O yüzden akıllı olun. Uslu durun. Şimdi bazılarınızın alnına kafir damgasını basacağım. Dabbe mi arıyorsunuz? Dabbe de beni. Kirlenmiş bir çığlık diyecek size Cem Karaca. Bu şarkı kimilerine artık çok geç. Cem Karaca'nın bu şarkısını, kirlenmiş çığlık şarkısını duyduğun anda sen kafir, anla ki senin geri dönüşün, tevben yoktur. Kapıma gelmene gerek yoktur. Bu kadar. Sonsuz bir cehennem azabı. Şimdi selam olsun.